Dün Dünya İnme Hastalığını Önleme Günü'ydü. Bir etkinlik düzenlendi. Oraya bir uzanalım.
Çok geçmiş olsun. Yeni çıktınız ameliyattan.
Teşekkür ederim. Yine bir saat olmadı.
Nasıl hissediyorsunuz şu an kendinizi?
Yeni doğdum ben daha.
sekiz ay yatağa mahkum yaşadı. Geçirdiği felç nedeniyle kendi deyimiyle elden ayaktan düştü. Ta ki ameliyat olana kadar. İyileşmesi güç denilen hasta, cerrahi operasyon sonrasında gözyaşları içinde ayağa kalktı. İnme hastalığı halk arasında felç olarak biliniyor. Beyne pıhtı gitmesiyle meydana geliyor. Dünyada ve Türkiye'de ölüm oranı en yüksek üçüncü hastalık.
Sağlık Bakanlığı verilerine göre her yıl yüz elli bin kişi inme geçiriyor.
Gençlerde de görülmeye başlanan felcin beş temel belirtisi var.
Geçici görme kaybı varsa, geçici konuşma bozukluğu varsa, geçici şuur bulanıklığı ya da şuur bozukluğu varsa, kolda ya da bacakta güçsüzlük varsa ve baş dönmeniz olmaya başladıysa, bunlar aslında gelecek depremin öncü habercileri, yani inme geliyorum diyor.
Teknolojinin gelişmesiyle yatağa mahkum hastalar ayağa kalkabiliyor.
Biz cerrahi olarak basit bir lokal anesteziyle burayı uyuşturarak o pıhtıları alıp damarı açıp hastanın inmesini geriye çevirebiliyoruz.
Dünya İnme Hastalığını Önleme Günü'nde sağlığına kavuşan hastalar bir araya gelip dans etti. O etkinliğe henüz bir saat önce ameliyat edilen altmış yaşındaki Ahmet Sarıkaya da katıldı. sekiz aydır vücudunun sol tarafını hissetmeyen Sarıkaya yatağa bağlı yaşıyordu.
Yürüyemiyordunuz değil mi?
Hiç yürüyemiyordu. Yatağa bağımlıydı. Yatağa bağımlıydı.
Şu an hissedebiliyorsunuz ama.
Şimdi yürüyorum.
Yeniden doğmuş gibisiniz. Yürümeye başladınız yeniden.
Yeni doğdum ben, üç aylıkım daha.
İnme hastalığıyla mücadele için en önemli tedbirse kırk yaşından sonra boyundaki şah damarının ultrasonunu çektirmek.